Türk Harb-İş Sendikası yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş tarihinde kurulmuştur. Genel merkezi Ankara'da olan sendika çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Türk Harb-İş Sendikası Genel Başkanı Bayram Bozal mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
üç beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Hava İkmal Bakım Merkezi'ne işe başladım. Yine üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan genel kurulda Ankara Şube'nin mali sekreterine getirildik. Ondan sonra iki bin yedi yılında şube başkanlığına, on bir on iki Kasım'da yapılan Türk Harb-İş Sendikası Genel Kurulu'nda da genel başkanlığa getirildik. Bizim faaliyet alanlarımız, e, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde, İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, otuz dokuzuncu Tanker Üst Komutanlığı'na bağlı yabancı iş yerlerimiz dediğimiz iş yerleri, e, NATO'da çok sayımız kalmadı ama yüze yakın da iş arkadaşımız var. Bizim iş yerlerindeki, e, faaliyet alanlarımız bakım onarım üzerine ve hizmete dayalı. Tabii bu faaliyet alanlarımız içerisinde özellikle Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde ağırlıklı olarak savunma sanayine yardımcı olan işçileriyiz. Ve bu yaptığımız işlerle de savunma sanayine gerçekten ciddi manada katkılarımız oluyor. Mesela ben bir kısa bir, e, size bir şey paylaşmak istiyorum. Hava İkmal Bakım Merkezi var Ankara'da. üçüncü Hava İkmal Bakım Merkezi. Orada yaklaşık dört yüz altmış beş tane arkadaşımız çalışıyor. Geçen yıl Milli Savunma Bakanlığı'na savunma sektöründe, işte özellikle uçak savunma sektöründe yaklaşık otuz milyon dolar bir milli bütçeye, e, artı getirdik. Yani otuz milyon dolar, e, Türk Türkiye'mizin bütçesinde daha az para çıkmış oldu. Savunma sektörünü biliyorsunuz genel ağırlığı dışarıdan temin edilen. Bu bağlamda baktığınızda gerçekten yani faaliyet alanlarımızın, özellikle çalıştığımız alanlarımızın çok önemli olduğunu, yani özel işler olduğunu, işçilerin de özel olduğunu herhalde hep beraber değerlendirmemiz lazım savunma sektörü. Hedeflerimiz arasında savunma sanayine daha fazla ne yapabiliriz? Sendika olarak bunun çalışmasını yapıyoruz.